<laughs> Bugün ne güzel bir gün, fakir çağırayım. Hey fakir. Fakir. Ne var lan bu saatte? Fakir, ödemeyi getir yoksa seni döverim ha. Getirmezsem ne olurmuş? Ben de bir şey oldu sandım. Şimdi onun ziline basıp kaçacağım. Kibo. Benim. <laughs> Şimdi apartmana gideceğim ve Salih teyzeye git selam vereceğim. Salih teyzem nerede? Salih teyzem burada oturuyor. Bakın. Biz yanımızda yer sevdik. Bir değil bin bir kere. Şu üst katta. Abo. Biz yanımızda yer sevdik. Bir değil bin bir kere. Sırat Köprüsü'nün geçecek. Bastım, kaç kaç kaç. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar yabancı köyü çok yakınım. Yabancı köye geldi sayılır. Fakir gel. Geldim. Geldim geldim. Yabancı köye gideceğiz. Tamam, yuppi. Kapıyı da kapatayım. Nerede şu yabancı köy? Lü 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 lü. Geldik sayın. Lü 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 lü. Burası ne güzelmiş ya. Fakir biz burada oturalım. Evet, burada oturalım. Oha! Bu ne? Bence de bu ne? Hayır. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası kimin evi? Bak fakir, ben buraya basacağım, sen buraya, ben buraya, sen buraya. Tamam. Bastım, kaç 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 kaç. Fakir buraya da basalım. Bastım. Bastım. Bastım, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bastım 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 bastım. Fakir. Fakir oğlum. Bak fikri bizi değiştirelim, tamam mı? Ne diyor bu?
Buranın zili yok mu? Biraz. Basarım. Bastım, kaç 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 kaç. Aa, burası cami galiba. Dü dü. Dü, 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 dü. Bastım, kaç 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 kaç. Şimdi burada yabancı birisi var. Adı Rüzgar. İşte arkadaşlar basacağım. Aa, kamerası var, unuttum. Şimdi burayı basalım. Buraya da bastım. Kaç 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 kaç. Bu caddede de uzunmuş. Şimdi gidelim. Hazırlık gidelim. Mezarlığın oradan geçiyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar. Oo, Nazif abi selamünaleyküm. Aleykümselam. Kaç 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 kaç. Şimdi şu evlere basacağım. Bastım. Kapıyı tıkladım. Bastım. Oha, burası Mister evi. Bastım. Buraya da bastım. Buraya da bastım. Kaç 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 kaç. Fakir akı babazlık yapma bak seni. Aa, bu söylemiyorduk değil mi? Oğlum basacağım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın.